Evet, son sorudayız. dokuzuncu soru. Yine bir derece sorusu. Derece ile ilgili eşitlikler vermiş. Px polinomunun derecesiyle Qx polinomunun derecesinin toplamını soruyor. Ne yapalım hemen? Px'in derecesine uzun uzun yazmamak için A diyelim. Qx'in derecesine de B diyelim ve sorumuza başlayalım. İç içe polinomlar var. Artık çok iyi biliyorsunuz, hatırladınız. İç içe polinomlarda dereceleri çarpıyorduk. İçerideki polinom ikinci dereceden P, A dedik ona. O zaman burası ne oldu? iki A oldu. Geldik buraya, yine iç içe polinom. İçerideki polinom x üzeri bir olduğu için birinci dereceden Q'nunkine B dedik. B ile biri çarparsam burası da B. Çarpım polinomunun derecesinde dereceleri topluyorduk. O zaman ilk denklemim oluştu. iki artı B eşittir on üç. Geldik aşağıya. Bayağı karışık gözüküyor ama gözünüz korkmasın. Hemen başlıyorum. Burası üçüncü dereceden. Burada hem iç içe polinom var hem kuvvet var. Ne yapıyorduk? Hepsini çarpacağız. Kuvvette de çarpıyordum. İç içe polinomda da çarpıyordum. O zaman başlıyorum. P'nin derecesi A. Kuvvetten dolayı bir, iki geliyor. İçerideki polinomdan dolayı da bir, iki geliyor. O zaman burası ne oldu? dört A oldu. Peki burada ne var? Üst tarafı bitirelim. Çarpma var. Çarpmada dereceleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman yukarısı ne oldu? Şuraya yazayım. Yukarının son hali dört A artı üç oldu. Aşağıya geldim. Aşağıda iç içe polinom var. Çarpacağım o zaman. İçerideki polinom üçüncü dereceden Q'nun derecesine B dedik. Burası da üç B oldu. Şimdi arada bölme var. Bölüm polinomunda dereceleri ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. O zaman yukarının derecesiyle aşağının derecesini çıkarıyoruz. Yukarının derecesi dört A artı üç. Aşağının derecesi eksi üç B. Neye eşitmiş? dörde. Burayı da düzenlersem dört A eksi üç B, üçü karşıya attım. bir. Elimde iki tane denklem var. Birisi bu, birisi de bu. Yok etme metoduyla bulabilirim. Onun için şunu ne yapayım? üç ile çarpayım. Öyle yazayım aşağıya. Çarparsam altı A artı üç B, üç ile çarparsam otuz dokuz. Taraf tarafa topladım. Bunlar gitti. Burası on A etti. Burası kırk etti. A buradan ne çıktı? dört çıktı. Herhangi birinde yerine yazayım. Hangisine yazayım? Şurada yazayım. A yerine dört yazarsam sekiz artı B eşittir on üç. B de buradan ne oldu? beş oldu. Bana neyi soruyor? Bunun derecesiyle bunun derecesinin toplamını soruyor. Yani bununla bunun toplamını soruyor. O zaman cevabım dokuz.